Ağam kim bu toparlak çocuk?
Polisin arkadaşı.
Ha, Selo kim lan bu çocuk?
Ne bileyim ben ya. Ağam kim bu?
Ya Zeyno'yu köye getiren çocuk var ya, o işte.
Ha.
Hani Zeyno benim peşime İstanbul'a gelmişti.
Ha.
Onun yanına sığınmıştı.
Ha tamam ya. Şimdi hatırladım ya. Tamam.
Zeyno'mu bulursam bir tek onun sayesinde bulabilirim. Hadi gelin.
Ha, ağam.
Ne?
Bu polis bizi hapse falan atmaz değil mi?
Yok oğlum ne hapsi? Yürüyün hadi ya.
Hayır şimdi karlar vurmadan bizi hapse atarsa biraz ayıp olur da ondan. <laughs>
Ağam aslında Selo'nun hakkı yok değil, var.
Siz kalın burada. Ben gidiyorum. Karlar şimdi geçer.
Tamam olur.
Ağam gidiyor.
Karlar ne zaman geçecek acaba?
He. Dur lan.
Ya karlar geçmezse buradan?
Ulan oh! Başlayacağım karına. Ulan Selo seni bebekken kim emzirdi Allah sen ya?
Ne diyorsun lan?
Anam mı yoksa bizim köydeki benekli sarı kız mı?
Oğlum ne diyorsun sen?
Yok hafif bir neklik sezeyim de sende.
Ulan bana inek deme vallahi halam gibi bile alamaz elimden seni.
Ulan, ulan bırak lan beni. Bırak, bırak lan.
Aa, omuzum, omuzum.
Ulan ağam gitmiş.
Oo. Ne diyorsun lan sen?
Görünmüyor.
Şaka yapıyor lan, gelecek şimdi.
Ben de şaka yapıyor sandıydım. Bizi bırakıp gitmez sandıydım ben.
Gitmiş mi lan?
Yok paramız diyor, ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben. Gerçek yerde yok.
Gel şu tarafa bakalım. Gel gel hadi.
Hadi.
İyi de bunun sonu yok ki. Burayı ütülüyorum, burası buruşuyor ya. Dünyanın en zor işi bu herhalde. Ben de hep merak ederdim niye gazetelerin sarı sayfaları son ütücü ilanlarıyla dolu diye. Meğerse bundanmış. Adamlar bir süre sonra deliriyorlar tabii. Onu ütüle, bunu ütüle. Adı üstünde zaten son ütü. Film adı gibi. Son arzu. Son kahraman. Son ütü. Adam son ütüsünü yapıyor. Ondan sonra tamam abicim bu benim son ütüm diyor. İşini bırakıyor. <laughs> Ay, ay abicim ya. Akıllı adamın yapacağı iş mi bu ya? Şuna bak, yarım saattir ütülüyorum. Eskisinden daha buruşuk oldu ya. Son ütücü geldi işte. Evet Cem Bey. Çalın kapıyı. Bütün intikamımı bir kere de alacağım sizden. Cem.
Gazete...
Ah bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle değil. Ah kapı, kapı, kapı. Allah kahretsin. Anahtar. Anahtarı aşağıdan bana getirseniz. Ablacığım, anahtar ya. Bu. Biz donpaça kaldık ya kapının önünde. Burası da Taksim Meydanı'na döndü anasını satayım.
Hepsi senin yüzünden.
Niye benim yüzümdenmiş?
Karı isteyeyim, karı isteyeyim diye yedin adamın başını. Al işte bırakıp gitti bizi. Kına yap bir tarafına.
Oğlum ben hemen demedim ki ya. Olursa bir ara dedim.
Yapma ya. Öyle mi dedin? Biz niye öyle duymadık peki?
Ya bak kurban. Burası İstanbul oğlum. Kurt kapanı. Kaparlar bizi. Ruhumuz bile duymaz vallahi. Bırakma elimi, tamam mı?
Tamam. Ben seninkini bırakmayacağım. Sen de benimkini bırakma ama.
Tamam tamam. Nereye gideceğiz oğlum biz?
Şunlara bir soralım.
Ya biz bugün yeni geldik de buraya.
Hoş geldiniz.
Erkan abi gördünüz mü?
Ne oldu bunlara ya?
<laughs> Bunları da görmemiş be.
Ulan Selo. Ulan kurban. <laughs> Sizi başıma bela mı aldım yoksa iyi mi ettim bilmiyorum. Göreceğiz.
Biz ne yapacağız?
Mahvolduk ya.
Nereye gideceğiz ya?
Mahvolduk ya.
<laughs> Erkan!
Mahvolduk ya. Ya Selo. Ağam şu tarafa gittiydi lan.
Erkan!
Gel biz de peşinden gidelim.
Bu tarafa mı? Hadi gidelim gel. Hala hala.
Bu ne? Bu ne?
Az daha siliyorduk lan. Erkan Erkan neredesin Erkan ya?
Erkan.
Ne oldu?
Erkan ağam.
Ödümüzü kopardın ağam ya.
Bizi bir başımıza kodun gitti sandık ağam.
Oh. He ya.
Ulan nereye gideceğim? Ben oturduğum yerden sizin salaklığınıza bakıyordum. Ne o? Buldunuz mu karıları?
Aramadık ya.
Aramadık ağam.
Bu elleriniz de böyle pek şık olmuş yani. Çok güzel olmuş.
Bırak lan elimi.
Ben ne yaptım biliyor musun lan?
Hadi kalkın yürüyün gidiyoruz.
Ağam sen gidince korktuk ya, ondan böyle el ele tutuştuk biz, anladın mı ondan yani.
Anladım anladım. Duymadınız mı beni?
Nereye gidiyoruz ağam?
Gidiyoruz dedim.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Zeyno'yu kurtarmaya. Hadi yürüyün.
Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
Oğlum ne bileyim.
Başlamayın yine. Allah Allah. Yürü.
He, ver lan elini.
Lan bırak elimi ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Hala tutuyor ya.
Allah'ım. Yürüyün lan.
Ay ne diyeceğini çok merak ediyorum. Ne diyecek? Abla. Günaydın.
Günaydın Zeynep. Canım. Nerede hangi şartta olursak olalım senin şu sımsıcak gülüşüne uyanmak o kadar güzel ki Zeynep.
İyi misin abla?
Hala hayattayız. Bu iyiye işaret olabilir değil mi?
Özür dilerim abla.
Niye özür diliyormuşsun?
Başaramadım ya abla. Geri gelip seni kurtaracağım diye söz vermiştim sana ama sözümü tutamadım işte.
Saçmalama.
O kadar yaklaşmıştım ki biraz daha dayanabilseydim eğer, iki adım daha.
Bir dahaki sefere daha iyi olacak, merak etme.
Bir dahaki sefere mi?
Sen benim kaç tane film çevirdiğimi biliyor musun Zeynep? <laughs>
Kalkın bakalım hadi. Gülsüm Hanım sizi kahvaltıya bekliyor.
Kahvaltıya mı?
Hadi çabuk çabuk hazırlanın. Alıp getirin şunları.
Tamam abi.
Kahvaltı mı?
Nerede yine bu?
Uyuyakalmıştır.
Ne?
Desem yine çok kızacaksın şef. Onun için sizin bu derin sorunuza çok net bir yanıt verip sorumluluğu tamamen üzerimden atmak istiyorum. Bilmiyorum şef. Hem de hiç bilmiyorum.
Bari bir odasına baksak ha?
İyi fikir. Ben gidip bakayım şef.
Ha.
Aa, aman Allah'ım. Şef Memoli değil mi bu?
Bakın şef hariç bir tekiniz gülerseniz bu ütüyü kafasına geçiririm ona göre. Şef sen gülebilirsin.
Yo yo yo, ben en son güleceğim.
İyi güleceksiniz yani şef.
Evet.
Baba bu ne ya? Bir yerde iş buldun sirkte falan, iyi misin baba?
He, çok komik.
Ben mi komiyim oğlum ya? Bana komik dedi, şunun haline bak ya.
Memoli, hemen bir açıklama istiyorum. Ama henüz kahvaltı etmedim. İştahımı kaçırmak istemiyorum söylediklerini duyup onun için vazgeçtim.
Siz niye gülüyorsunuz?
Ya bir bak bakalım etrafına. Senden daha komik bir şey var mı?
Özellikle ütüyü çok iyi düşünmüşsün baba. Yani olayı tamamlamış, böyle bambaşka bir hava katmış.
Ne?
Bu sene elde fritöz moda diye biliyordum ama yani sen ütüyle yeni bir moda yaratmışsın. Paris, Tokyo, Milano filan. <laughs>
Senin dilin çok buruşuk görünüyor Cem. Bir ütü basayım da düzelsin istersen ha?
Yapma yapma.
Tamam tamam, kesin kesin.
Bu ne ya?
Memoli, dayanamadım, onun için soruyorum. Ne bu hal oğlum?
Ya şef, ben şimdi odada ütü yapıyordum. Ya daha doğrusu ütü yapamıyordum böyle. Sonra kapı çalındı dan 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 diye. Ben zannettim ki Cem geldi. Onu çıkayım korkutayım dedim. Odacı kadın gelmiş elinde gazetelerle. Beni böyle görünce ben de böyle yapınca o da öyle...
Bir de bana sapık diyorsun ya.
Ne?
Tamam tamam. Yeniden vazgeçin. Devamını duymak istemiyorum.
Pardon, ben 107 numaralı odanın yedek anahtarını alabilir miyim?
Yedek anahtarıymış.
Aslında keşke böyle bir resmini çekseydik senin. Hatıra olurdu. Merkezin duvarlarına asardık ne güzel Memoli.
İyi olurdu şef.
Ya sen yapma bari şef, ne olur.
Anahtarınız.
Teşekkür ederim.
Ay çok komik ya.
Tamam tamam, kesin. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.